Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere daha e, bir hafta önce aldığım süper bir makine olan M S I'nin monitörünü tanıtacağım size. Kavisli bir ekran aldım. yüz kırk dört hertz bir monitör. Çok güzel, memnunum. İki H D M I çıkışı ve bir tane display çıkışı var arkadaşlar. Çok güzel, yani işinizi görür. İsterseniz ikinci ekran olarak bile kullanabilirsiniz. Yani hiç sıkıntısı yok yani. Bunu size tanıtacağım arkadaşlar. Ben bu monitörü indirimdeyken aldım. Yani bir hafta önce, yani dolar kuru o zaman on lira civarındaydı. Ben o zaman bunu indirimdeyken aldım. Trendyol'dan almıştım. E, bir milyar yedi yüze de geldi bana bu monitör. Şu an almaya kalksanız iki milyar iki yüz civarında falan dolaşıyor. M S I'nin hani güzel monitörlerinden bir tanesi. Yani çok güzel. Yani tavsiye ederim. Zaten kavisli ekran olması bir ayrı güzel. Yani kavisli ekran ilk kez deneyimim oldu ve güzel yani. Yani hani kötü hiçbir yanını görmedim ben şu ana dek. Yani bazıları kavisli ekranı kötülüyorlar ama ne bileyim, bana güzel geldi. Hatta ben dedim bunu kesin severim dedim. Sevdim de yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi monitör bu. Bu monitör yirmi üç nokta altı inç diye biliyorum. yirmi üç nokta altı inç ve benim için gayet çok net yeten bir monitör. Şöyle çok büyük değil, çok küçük de değil. Tam böyle ölçüsünde bir monitör. Bence alacaksanız da yirmi üç inç almaya bak. yirmi üç buçuk inç diye geçiyor bunlar. Onu alın. Ne büyük ne küçük, kafanız çok rahat eder. Çok güzel bir oyun desteği var. yüz kırk dört hertz'e çok güzel canlı gösteriyor. Renk ayarı, FreeSync var. E, c-, renkleri canlı gösterebilen özelliği var. Programını zaten indirince bütün özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Canlılık, parlaklık, her türlü konuda çok güzel başarılı yapmış bu monitör M S I. Bu modelin adı, e, G yirmi dört C dört diye geçiyor. bir M S ve yüz kırk dört hertz ve çok güzel bir monitör. Gerçekten oyun zevklerinizi karşılayacak bir monitör. Şurada altta bir tane düğmesi var. Buna basıyorsunuz. Hop. Hemen ekran açılıyor. Arkadaşlar monitörün arkası plastik. Şöyle göstereyim. Plastikten yapmışlar. Güzel. Ama sert plastik böyle. Dayanıklı bir plastik. Ee, aya-, ayağımız metal. Şöyle göstereyim.
Şurası metal, şurası plastik. Ama içinde metal var. Şu dışı da çıkan yerde metal. Yani dış kaplaması plastik sadece. Şuradan dört tane vidasıyla vidalıyorsunuz ve monte ediyorsunuz. Bir tane M S I simgesi var burada. Şu kırmızı ışıkta e, monitörün menüsü. Yani monitörün kendi menüsü var. Oradan parlaklığını, işte canlılığını falan filan ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel. Duvara asmak için de yine burada duvar aparatına oturacak şekilde delikler yapmışlar. O da güzel. Duvara asabiliyorsunuz. İki tane H D M I çıkışı var. Bir tane de display çıkışı var. Bu konuda çok iyi. Yani iki tane H D M I olması mükemmel. Yani genelde zaten monitörlerde de iki tane H D M I var. Dışımız böyle, arkamız böyle. Evet arkadaşlar, monitör anlatımımız bu kadardı, tanıtımımız. Aklınıza bir şey var, aklınıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz yorumlardan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorum.